yapman gereken bir işe başlamak. O işi yapmaktan daha mı zor geliyor? O basit e-postayı bir türlü atamıyor. O tek bir bulaşığı bile yıkamak gözünde mi büyüyor? Beynimiz zor veya sıkıcı görevlerden kaçmak için direnç gösterir. Buna erteleme çıkmazı denir. Durun. Öğrenin. Bu çıkmazı kırmanın en basit yolu 5 dakika kuralı. Kural çok basit. Eğer bir görev 5 dakikadan az sürecekse, onu asla erteleme. Düşünme, sadece hemen yap. Yatağını toplamak 2 dakika. Çöpü çıkarmak 3 dakika. O önemli mesajı atmak 1 dakika. Bulaşığı makineye dizmek 4 dakika. Bu küçük görevleri anında bitirmek beynine bir şey başarma sinyali gönderir. Bu motivasyonda 5 dakikadan uzun süren işlere başlamak için gereken eylem momentumunu kazanırsın. Ertelemeyi bırak, hemen başla. Zamanını geri kazandıracak yeni bilgiler için dur, öğreni takip et.